Tekrar söyleyeyim. Türk milletine ait bir millet ve devlet yok. Kesinlikle yok. Şeytani güçlere hizmet eden, kendini şeytani güçlere kurban eden bir devlet ve bir milletimiz var. Siz şayet Müslümansanız niye bir Müslümanın katliamını yapmak istediniz Türkiye'de otuz beş yıl boyunca? Şayet vatanseverseniz niye gerçek vatansever birinin katliamını yapmak istediniz Türkiye'de otuz beş yıl boyunca? Adana'nın Burköy'ünde bin dokuz yüz doksan ikide bir teyzemizin kalbi zahirde rahmet melekleri tarafından çıkarılıp ameliyat edildi. Bazıları zahiri anlamıyor. Böyle çıkarıyorsun, ameliyat edip geri yerine katılıyor. Ve bu olayı öğrenen bütün alimler, hocalar, şeyhler, tarikat, cemaat ve örgütler babamı hedefe aldılar ve ahir zamanda bir döngü olacak, hayat taşıyan bir kablo bağlanacak. Ahir zamanda beklenen güneş Türkiye'de doğacak. Türkiye dünyanın en zengin ülkesi olacak. Maddi, manevi dünya yönetimi düşünün, Türkiye'nin elinde olacak. Dünya genelinde kan ve zulüm olmayacak, duracak. Bunu öğreniyorlar. Ve bu sisteme, yani bu hakikate bütün vatansever Müslümanlar destek verir. Münafık zalim kitlesi, din düşmanı, vatan haini de engeller. Doğru mu? Evet doğru. Şucuların bucuların devleti milleti var. Ve şuculuk buculuk Türkiye'de bitmesin, kan ve zulüm sermayesi olan bir sistem durmasın diye Adana'da nefes aldırmadılar. Adana'nın Tekir Yaylası'na gittim. Orada pusuya alıyorlar, cezaevlerine alan devlet millet sizsiniz. Şuculuk buculuk adı altında gelir ve randımız kesilmesin diye bidat ve nifaklarla devletinizi milletinizi satan sizsiniz. Din düşmanı sizsiniz, vatan haini sizsiniz, dümbük sizsiniz, pezemek sizsiniz. Her türlü pislik sizde mevcut. Bir de bu pisliğe karşılık Cenab-ı Allah'ın rahmetini istemeyen yine sizsiniz. Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavimle sanki yüz yüzeyiz. Devlet ve millet tarafından gerçek Müslümanlar şuculuk buculuk adı altında katliamı yapılan, dünyaya zulüm yayılan, kendi ülkesini kendi elleriyle yok eden, değerli vatan evlatlarının katliamını yapan bir ülke ve bir sistemin içindesiniz. Devlet millet olarak kendinizden iyice tiskindirsiniz. Tamam, ben günahkarım, ben kötüyüm. Namus ve şerefinizi şehrin göbeğinde çöpe attıran sizsiniz. Bakanlıkmış, savcılıkmış hepiniz biliyorsunuz. Suculuk buculuk onun bunun soytarlığıdır. Bir Müslümana, vatansevere yakışmaz. Ve bu sistemi bitirmek istemeyen devlet millet siz oldunuz. Ama Cenab-ı Allah bitirecek, bu ülkeyi alt üst edecek.
Bizim devletimiz yok, bizim milletimiz yok, şucuların bucuların var. Bizim devletimiz, milletimiz olsaydı bu kadar adalet yok olur muydu? Şehrin göbeğinde koskoca ülkenin namusu, şerefi ayaklar altına alıp bütün şehitlerimiz feryat ettirmeye örgütler, şucular, bucular cesaret edebilir miydi? Şucular, bucular vatanseverlerin katliamını açıktan yapıyorlar, gizli saklı değil. Devlet millet olarak iyice kendinizden tiskindirdiniz. Cenab-ı Allah'ın bu ülkeye verdiği şerefi dünyada hiçbir ülkeye vermedi. Bu ülkeye verdiği belayı, musibeti ve üstünüze yüklenen ah ve feci şekilde gidişinizi de dünyada hiçbir ülkeye vermeyecek. Bu sistem Yahudilerin yüz katı olan bir sistem. Devlet millet olarak haklı olarak kendinizden tiskindirdiniz. Bugün nereler varsa yağmalanmış, özgürlüğüme varıncaya kadar elimden almış, bütün örgütlere son kurbanı alın diyorlar, diyorsunuz. Bütün örgütler de sizsiniz. Sizsiniz. Vallahi hepiniz sizsiniz. FETÖ'cü sizsiniz, P K K sizsiniz, Süleymancı sizsiniz, A K P'li sizsiniz, M H P'li sizsiniz, C H P'li sizsiniz, hepsi sizsiniz. Ve hepinize utanç duyulacak bir durumdasınız. Belki tarih bu olayları yazarken hepinizi şerefsiz olarak yazacak. Keşke hepinizi şerefli olarak yazsaydı. Öyle bir asırdı ki sanki Kur'an'da geçmeyen, sonradan türemiş bir kavimle yüz yüzeydi Türkiye'de gerçek vatansever Müslümanlardı. Bunların avına çıkmışlardı yamyam gibi. Hem devlet hem millet olarak. Yalan mı? Araştırın. Hepsi doğru. Utanmıyor musunuz bundan? Cenab-ı Allah size verdiği bu şerefin karşısında bu şerefsizliği seçmeye utanmıyor musunuz? Herkes çok kâr ettik diyor. Son senaryo patlak verecek bu olaylar sosyal medyaya düşecek. Lan oğlum şerefsizliğinizi yaptınız bari bu pisliği temizleyin. Yok. Temizleme. Benim özel evraklarımı, kayıtlarımı örgüte yağmalatan benim devletim, benim milletim. Benim bilgisayarımı, özel evraklarımı verme yerine en son yerden de kovduran benim devletim, milletim. Bir zulmü devlet, millet durdurabilirsiniz ama ahı kesinlikle durduramazsınız. Bir şehidimizin ahını teraziye katın, bir de dünyaya katın. Şehidin ahı dünyadan ağır geldiği için dünya çöküyor ve bu yük omuzlarınıza yükleniyor. Hem dinsiz, hem imansız, hem şerefsiz olarak can vereceksiniz. <laughs> Oğlum bu pisliği temizleyin diyorum, hala pisliğe destek veren yamyamoğlu yamyamlar. Kalan benim yüreğim yanıyor. Cenab-ı Allah bize öyle bir şeref vermiştir. Tarih yazacaktı ismimizi. Ama siz o şerefi istemediniz. Biz de ölümüne otuz beş yıl direndik Cenab-ı Allah bize o şerefi nasip etsin diye.
Ben hepinizden utanıyorum. Her türlü pislik var sizde. Geride bokunuz dökülüyor. Bir garibanın üzerinde pire, yorganın üzerinde pireyi arıyorsunuz. Garibanların yorganını yakıp soğukta üşüsünler. Doymuyor, gözünüz doymuyor, doymuyor. Bir avuç toprak doyuracak. Cenab-ı Allah bu ülkeyi de alt üst edecek. Bilirseniz nura nur, bilmeseniz dehşetli bir azaptır. Dehşetli bir azaba dönüyor. Düşünün ya, son kurban ben kalmışım, pusular alıyor, cezaevlerine alıyor, senaryo üstüne senaryo yazıyor, pisliğinizi örtbas etmeye çalışıyor. Ve bizi bütün dünya aleme rezil rüsva ettiniz. Utanç duyulacak durumdasınız.